Evet, böyle şimdi Japonya çok güzel bir ülke. Böyle. Bütün evler böyle. Çok güzel evler var. Bak orada karşı tarafa. Karşı tarafta da çok güzel evler var. Bak böyle. Çok güzel evler var. Böyle çekelim. Benim olduğum tarafta böyle. Çok güzel evler var burada böyle. Yani süper evler var. Bak. Japonya. Japonya bugün böyle. Yağmur yağıyor ama olsun. Size video çekmek için böyle yapıyorum. Size video çekebilmek için bunu yapıyorum. Hadi bakın Japonya'da bak bak o büyük eve bak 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 bak. Bak o gördünüz mü bilmiyorum ama bizim ev şurada bir yerde. Şurada bir yerde olacak. Ama bunu görünmüyor. Bak böyle. Bak orada da var. Oraya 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 ama sente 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 bak orada. Orada da var şöyle.